İlk senin alabileceğin yine muazzam bir etkinlik seni bekliyor. Kriptonun ön satışlarını, kriptonun halka arzlarını hepiniz çok sevmiştiniz. Bugün yeni bir proje olan Aevo'dan bahsedeceğim. Bugün başlayacak bu satış, siz ama istediğiniz zaman katılabileceksiniz. Ayrıca eğer elinizde sadece 0,01 dolar, yani ne kadar yapıyor? Herhalde 3-4 lira falan oluyor. Bu kadar bile bir para varsa siz de bu etkinliğin çok güzel bir faydasından kazanabiliyorsunuz. Peki bu ne? Aevo Launchpool topluluk etkinliği. Buraya geliyoruz. Yine bu sitenin linkini de ben size açıklamalarda bırakacağım. Hemen kaydol tuşuna basıyorsunuz. Bakın buradan bastım. Kayıt başarılı dedi. Buraya bastıktan sonra 0,01 FDUSD değerinde bile bu etkinliğe katılsanız 10 kişiden biri olursanız kişi başı 200 dolar kazanacaksınız. Yani 10 kişinin de gerçekten güzel bir para kazanabileceği bir etkinlik. Bunu çok fazla kişi katılıyor, bana çıkmaz diye düşünmeyin. Bu sadece Türkiye'ye olan bir etkinlik. O yüzden paranız çok fazla olmasa dahi buradan 200 dolarlık bir ödül, yani aşağı yukarı 6000 lira kazanabilirsiniz. O yüzden kesinlikle bunu deneyin. Öncelikle Aevo nedir? Bir de buna bakalım aslında. Bunun üzerine de konuşmak gerekiyor. Çünkü merkeziyetsiz işlem platformları gerçekten çok önemli olabiliyor. Bunlardan bir tanesi işte şu anda Binance'de ön satışa çıkacak olan Aevo. Aslında ön satış diyorum ama bunları bedavaya alacağız yine her zamanki gibi biliyorsunuz. Elimizde tuttuğumuz BNB veya FDUSD'leri koyuyoruz ve buradan bedava kazançlar sağlamaya başlıyoruz. Peki Aevo nasıl bir yer? Ben size zaten açıklamalarda linkini bırakacağım. Oradan gidip mutlaka bir kurcalayın. Buraya girdikten sonra opsiyon trade dediğimiz ve aynı zamanda kaldıraçlı işlemleri, stratejileri hepsini tek bir yerde yapabileceğiniz bir platform. Buradan Launch Exchange'e bastım bakın. Buraya geldikten sonra zaten arayüze çok hakimsiniz. Çünkü biliyorsunuz Binance'e bayağı benziyor. Ki daha önce kaldıraçlı işlemleri bilmiyorsanız da şimdi yukarıya kartlara bir video bırakacağım. Burada sıfırdan size anlatmıştım her şeyi. Sistem buradaki gibi basit. Tüm ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz burada işlem yaparken. Peki biz buraya nasıl katılacağız? Bu ön satışa nasıl katılacağız şimdi? Gelin bunun detaylarına bakalım. Öncelikle tabii ki bir Binance hesabımız olması gerekiyor. Eğer hala bir Binance hesabınız yoksa açıklamalardaki linkten ücretsiz bir şekilde hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ardından ne yapıyorduk? İlk işlemimiz alım satımdan FDUSD almak. Alım satıma bastım. Ardından yukarıda sol üst yukarıda isim yazan kısma basıp FDUSD yazıyorum ve buradan FDUSD USDT yazıyor. Bakın buradan bir miktar alıyoruz artık. Bundan ne kadar? 10 tane alalım mesela. Al diyelim. Emirim oluştu, gerçekleşti. Ardından ana sayfaya geri dönüyorum ve buradan daha fazla tuşuna basıyorum. Aşağıya inip burada kazan kısmının altında Launchpad'i görüyorsunuz. Buna basıyorum ve bakın 10 saat 47 dakika sonra başlayacak ben bu videoyu çekerken. Yani ayın 7'sini 8'ine bağlayan gece 3'te başlayacak ama siz şimdiden yatırmalarınızı yapabiliyorsunuz buraya. O yüzden şimdi burada ne yapacağım? Öncelikle bakın FDUSD havuzuna geliyorum ve buradan herhangi birini seçip, hatta ben ikisine de stakeleyeceğim.
Biliyorsunuz her zaman ikisine de yapıyorum. 50 tane BNB stake ediyorum buraya. Hemen geriye çıktım. Buradan FDUSD'ye basıyorum ve buradan 21.000 tane de FDUSD stakeledim. İşlem bu kadar basit. İstediğim zaman buradan çıkabilirim. İstediğim zaman buraya daha fazla para yatırabilirim. Ve aynı zamanda bu işin güzel yanı, biliyorsunuz ödüller saatlik kazanıldığı için içeride ne kadar uzun süre tutarsanız o kadar fazla kazanabiliyorsunuz. Bu gece 3'te dediğim gibi katılımlar başlayacak ve siz de saatlik olarak ödüllerinizi toplamaya başlayacaksınız. Biliyorsunuz yine listeleme yayınında zaten mutlaka beraber oluruz. O yüzden o yayını sakın kaçırmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bana her zaman YouTube yorumlarından veya Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.